Ben sizin adınızı çok duydum Emel Hanım. Çünkü ben de bir migren hastasıyım. Sizinle az önce içeride konuştuk. Ama gerçekten de benim meslektaşlarımdan da çok fazlasıyla iyileştirdiklerini...
Çok tedavi ettiğim oldu, evet, onlar sayesinde.
Neden biz çok mu stresliyiz acaba bilmiyorum. Bu meslek birazcık da herhalde bu bir saat gibi görünüyor, çok kolay gibi görünüyor ama hep tetikte olmayı ve bazı stresleri de yanında getiriyor galiba. Genelde televizyoncuların çoğunda migren var galiba. Yanlış mı söylüyorum bilmiyorum ama.
Yok, doğru söylüyorsunuz. Televizyoncuların çoğunda var, kadınların çoğunda var.
Ha, tamam, biz onun için şanssızız.
Yani yaklaşık 5 kadından birinde migren var. Yani 10 milyonun üzerinde migrenli var Türkiye'de yaklaşık olarak.
Eyvah eyvah.
Bu anlamda olunca siz kendi camianızı biliyorsunuz. Bu anlamda öyle olduğu için hep benim de böyle bir televizyonda yer almamda falan bu tedavi ettiğim hastalarım aracı oldu.
Tabii çevremiz onlardan oluştuğu için.
O anlamda duydunuz. Ama her camiadan, her kesimden hastam var.
Doğru.
Yani erkekler daha az olmak üzere tabii ki. Uzun süredir ben migren spesifik çalıştığım için, migren tedavisi alanında çalıştığım için böyle bir etkisi oldu.
Doğru, doğru.
Ben duyulsun da istiyorum aslında.
Çok önemli. Bilmeyen çok insan var.
Çünkü gerçekten de, çünkü ben geçmişimde ben de nöral terapi, migrende şu anda kullandığım tedaviyi bilmiyordum.
Hı hı.
Bilmediğim için kendi migrenimde dahil olmak üzere daha geçici, daha kısmi çözümlerle hastalarda çare bulmaya çalışıyordum. Kendi migrenimde dahil devam ediyordu. Nöral terapiyle gerçekten bilimsel ve kaynağına yönelik bir yaklaşım uyguluyoruz.
Hı hı.
Kalıcı bir tedavi oluyor. Özellikle her migren hastası değil de özellikle her şeyi denemiş migren hastaları, ilaç kullanmış, birçok akupunktur ve benzeri tedavi yöntemlerini denemiş ve günde 3-4 tane sürekli ilaç alan ve hala çok ağrı çekenler var.
Hı hı.
Özellikle onlara mesaj olsun istiyorum. Çünkü işinden gücünden olan o kadar çok insan var ki, yani günlük yaşantısını sürdüremeyen, onlar için özellikle bir yaşam oluyor gerçekten.
Doğru, doğru. Evet, bir de migren çok kötü bir rahatsızlık. Yani hakikaten insan beddua ederken migrenin olsun diye ederse, evet yani bunu gerçekten sadece yaşayan bilir.
Yaşayan bilir bunu, evet öyle.
Özellikle de bir meslek grubuna aitseniz eğer çalışıyorsanız ve o gün işte geçirmek zorundaysanız mutlaka ve mutlaka bu migrenle ilgili çok büyük sıkıntılarınız oluyor. Yani yaşayan biri olarak bunu söyleyebilirim. Ne ışığa bakabiliyorsunuz, mideniz sürekli bulanıyor. Bir de onun ağrısı çok başka bir ağrı.
Bir de sizin alanınızda bu ışıklar altında çalışıyorsunuz.
Tabii, tabii.
Zaten migrenin tanımında var. Günlük yaşamdan ve işten alıkoyan ağrı. Yani bu günlük yaşamı sürdüremeyeceğiniz kadar şiddetli ağrı. Migren tanımı, migrenli olduğunuzu tanı konulabilmesi için böyle bir ağrı çekmeniz gerekiyor. Yani ben hep şu tanımı yaparım.
Ay ne kötü bir şey.
Ayda bir ağrı çekiyorsanız yılda 12 gün eder derim. Ayda iki ağrı çekiyorsanız yılda 24 gün eder. Yani ayda iki ağrı nedir diyeceksiniz. Çok, çok fazla çekenler var çünkü. Ama ayda iki bile yılın bir ayını ağrılı ve çok kötü geçirmeniz anlamına geliyor. Zaten yapılan çalışmalarda iş verimliliğinde en önemli kayba neden olan hastalık migren.
Yani milyarlarca dolar kayba neden oluyor.
Doğru.
İş kaybına, iş gücü kaybına ve verim kaybına neden oluyor.
Evet, evet. Bu çok önemli bir şey. Şimdi şunu merak ediyorum. Bir kere migrenin bir sebebi var mı? Yani hani acaba mesela masaj yapmanız gereken durumlarda mesela tutulma bunun bir sebebi midir?
Var.
Yani aklıma geliyor.
Çok doğru soruyorsunuz.
Gibi gibi.
Yani stresinden, ne bileyim adet dönemine, lodosuna, şarabına, ne bileyim.
Aslında birçok şey var. Her şeye bakıyor ama.
Yani bunlar ama neden değil. Nedeni var. Bunlar tetikleyici faktör.
Ha, anladım.
Ve sonuçta benim bir hastam söylemişti. Tamam dedi, yani her şeyi kontrol edelim, günlük yaşantımızda her şeyi kontrol edelim. Ben dedi seyahat etmek zorundayım, hava değişikliğine maruz kalıyorum.
Pardon, Lodos'a nasıl müdahale edilir?
İşimden dolayı adet dönemine nasıl müdahale edeceksin?
<laughs>
Benim böyle şey adetten kesen böyle 5 yıllık falan böyle spiral falan, adetten kesen spiral taktıran, tedavi için taktıran hastalarım dahi var.
Hı hı. Tabii, tahmin ediyorum.
Yani o da çözüm değil. Yani birçok şeyden kaçınamazsınız ama bunlar gerçek neden değil. Bunlar migren atağını başlatan tetikleyici faktör.
Bir de yediklerimizle ilgili söylerler.
Migrenin
Çok özür diliyorum. Mesela çikolata, kahve tetikler derler.
şarap, kahve, peynir.
Ama bir şey söyleyeyim mi size? Hiç yemediğim günde de benim migrenim azdı mı azıyor.
Tabii de.
Yani tetikle doğru, evet.
Şimdi bu tetikleme her hastada değil. Bazı hastalarda tetikler, bazılarına kahve iyi bile gelebilir. Hastadan hastaya değişebilir. Ama yine üzerinde duruyorum. Bunlar tetikleyici, atağı başlatan faktör. Altta yatan neden değil. Öyle olsaydı her stresi olan insanın yani migren olması gerekirdi. Çok stresli, yani İstanbul'da yaşıyorsunuz, stresli olmayan birisi var mı? Ama herkes stresli ama herkesin migreni yok. Altta bir bozukluk var. Altyapıda migren onu tetikliyor. Bu bozukluğu ben nöroloji eğitimimde bilmiyordum. Biz migren nedenini bilmiyorduk. Yani ben yıllarca o anlamda nörolog yaptım, bilmiyordum. İşte nöral terapiyle yaptığımız bu. Altta yatan bozukluğu ortaya koyuyoruz.
Peki nasıl bir yöntem bu? Şimdi hemen nöral terapiden bahsedelim isterseniz.
Bahsedelim, girdik çünkü zaten tedavi yöntemi bu.
Evet, evet ama en önemlisi bir şey.
Çünkü diğerini herkes biliyor gazetelerden. Yani migrenli olmayıp da migrenin çikolatayla ilişkisinde yok, şu lodosunu, şunu bunu, migrenin nasıl bir ağrı olduğunu bilmeyen yok ki.
Migreni aynen öyle.
Ama yani zaten her zaman migrenden bahsedilince bunlar bahsediliyor.
Çok doğru.
Ama iş çözüme gelince söyleyecek çok bir şey yok.
Aynen öyle.
O yüzden hemen nöral terapiye girelim derim.
Hemen geçelim. Bu nasıl bir şeydir? Yani bir aletle mi yapıyorsunuz?
Hayır, hayır, bir enjeksiyon tedavisi.
Nedir?
Aslında nöral terapi bir sinir sistemi düzenleme tedavisi.
Hı hı.
Sinir sistemi derken beyin ve omurilik sinirleri değil, bizim vücudumuzu kontrol eden otonom sinir sistemi dediğimiz, bütün vücudumuzu kontrol eden bir sinir ağımız var.
Hı hı.
Aslında bizim bir iletişim ağımız, onu düzenleyen.
Hı hı.
Çünkü migrende bu ağdaki, bu ağ çok geniş bir ağ. Ucu uca eklediğimizi varsaysak bir insandaki dünyanın etrafını 12 kez dolaşır.
Hı hı.
Burada geçirdiğimiz hastalıklardan dolayı bu ağda biyoelektriksel olarak kopukluklar, bozukluklar oluyor. Nöral terapi onları Bunu düzeltmek de hiç zor değil.
Hı
Gidip sinirlere bir şey yapmıyoruz. Cilde yapıyoruz genelde uygulama. Problemli neremiz? Oranın cildine çok basit bir lokal anestezik uygulaması var. O da neredeyse doğal denebilecek bir ilaç bile değil.
Hı hı.
Onu uyguladığımızda o ilaç etkisi değil, biyoelektriksel bir etki. Sinir sistemine yaptığı farklı bir etkiyle o kopuklukları düzeltiyor. Bu çok farklı olabilir. Yani çocukluk çağından bu yana migrenimiz varsa çocuklukta geçirdiğimiz çok sık bademcik iltihapları nedeni olabilir. O zaman o bölgeye yapıyoruz.
Hmm.
30 yaşında migreni başladıysa geçirilmiş bir sezaryen olabilir. Hani bunu anlatmak, baş ağrısıyla sezaryenin ne alakası var diyeceksiniz.
Peki şunu merak ediyorum.
İşte bu network ağı 500 bin kilometre ise onun bir yerindeki kopukluk hepsini etkiler.
Ya ne çok var.
Yani bir sezaryen ameliyat izine yaptığımız zaman çözebiliyoruz.
Şunu merak ediyorum peki zor mu bunu bulmak sizin tarafınızdan? Yani hangi bölgede problem yaşandı?
Hiç zor değil.
Heh, onu merak ettim.
Ben özel tetkik, özel inceleme, özel film hiçbir şey istemiyorum. Sadece hastayı dinliyorum, değerlendiriyorum. Hasta bana yaşamıyla ilgili soruları sorduğumda puzzle'ın parçaları yerine oturuyor. Zaten ben artık tık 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 yerine koyuyorum.
Çok tedavi etmekle ilgili bir şey bu.
Tedavide ne yapacağım? Tabii yani çok uzun süredir spesifik çalışmakla ilgili ama gerçekten de artık ben klasik anlamda nörologluk yapmak istemiyorum.
Tabii.
Onları diğer meslektaşlarım yapıyor ama migreni bu anlamda tedavi eden olmadığı için spesifik bu alanla uğraşıyorum. Mutlu da oluyorum. Çünkü yıllardır ağrı çeken hastaların yüzü güldüğünde ve ağrıları bittiğinde çok güzel bir mutluluk.
Bir de sizin adınız çok efsanevi bir şekilde dolaşıyor biliyorsunuz ki. Biz sizinle hiç karşılaşmadık bugüne kadar.
Teşekkür ederim.
Ama ben tabii ki sadece sunucu olmam değil, bir migren hastası olduğumdan dolayı sizin adınızı biliyorum.
Şimdi daha da algıda seçicilik var biraz da.
Aynen öyle. Tabii tabii. Hem de büyük seçicilik yaptım algıda.
Ama artık hani bir süredir yaptığım için gittikçe daha çok duyuldu. Hep zaten benim hastalarım hep kulaktan kulağa.
<laughs> Mutlaka.
Hep o hasta veya hiç tanımadığı birisini kuaförde, hastanede, yolda bir yerde migren krizinde görüyor ve hemen benim ismimi söylüyor yani böyle.
Çok sevap çünkü yani bu bir yandan da hani gerçekten böyle bir hediye gibi insana verilmiş isim söylemek.
Öyle, öyle yani.
Çünkü gerçekten tedavi çok önemli. Emel Gökmen bizimle birlikte, bunun belirtmesini yapayım ki hani merak edenler olabilir, ismini duymuş kişiler olabilir. İşte hanımefendi bizimle birlikte doktor konuğumuz, nöroloji uzmanı kendisi.
Genelde öyle.
Peki bu tedaviden birazcık bahsedelim isterseniz. Şimdi acısı ağrısı, bu enjeksiyonu yapmanızda biraz uyuşturuyoruz dedik ama bir şey var mı?
Çok sorun değil. Bazı hastalarım hep iğne deyince veya işte internet siteme girip falan bakınca orada da ben yazdım ama çok ciddi iğne fobisi olanlar bazen çok geri çekilebiliyor.
Bir sorun var mı? Hı hı. Evet.
Ben şunu söylüyorum, orada da yazdım. Şimdiye kadar sayısız migren tedavi ettim. İğne fobisi, iğne korkusu yüzünden tedavi olamayan hiçbir hastam olmadı.
Yani tabii ki enjeksiyon var.
Çok güzel. Peki riski var mı diye sorayım mı?
Kesinlikle yok. Hiçbir yan etkisi yok. Hamileleri dahi bu tedaviyi alabiliyoruz. Hiçbir doğal, hiçbir yan etkisi olmayan, sadece migreni tedavi etmekle kalmayıp, migrenin temelinde adet dönemi migreni mi?
O kadar.
Hormonlarda da bir problem var.
Hı hı.
Beraberinde o problemleri de düzelten, yani vücuda koruyucu hekimlik anlamında genel bir sağlık getiren bir tedavi.
Hı hı.
Sadece onunla bitmiyor. Beraberinde hasta geliyor, boyun fıtığı da düzeliyor, bel fıtığını da yapıyoruz, kulak çınlaması da düzeliyor, baş dönmesi de düzeliyor, genel işte fibromiyaljisi de düzeliyor. Bunlar zaten bütün halinde olabiliyor migrenli hastalarda. Tek bir şikayet olmayıp tabii çok ciddi.
Fibromiyalji dediniz değil mi? Bu sırttaki problemler.
İster
Mesela bunu da çok yaşanıyor değil mi?
daha az yüzdede ama o da çözümsüz görünen. Yani klasik tıp yaklaşımında benim bu çalıştığım, özellikle fibromiyaljide yoğun çalıştığım bir alan.
Hı hı.
O da çok çaresiz görünen, birçok ilaçlar, birçok yöntemlerle çözülemeyen.
Hı hı.
O da yaklaşık migren seansı kadar tedavide, yani birkaç ay içinde tamamen çözülür. Yaşam kalitesi değişir hastalarda.
Peki size gelmek için Emel Gökmen, acaba bir atağı beklemek mi gerekiyor yoksa herhangi bir gün tedavi alabilir misiniz?
Tabii tabii. Zaten ağrılıyken almak istemem ben hastayı.
Ha.
Çünkü ben hastayı dinliyorum, tedaviyi anlatıyorum, hastada nasıl bir yol izleyeceğimizi anlatıyorum ve ağrılı bir hasta beni dinleyemez.
Hı hı.
Ben de onu çok rahat sorgulayamam. Karşımda migren krizi çeken bir insana şöyle olmuş muydu, geçmişinizde bu olmuş muydu, böyle miydi diye konuşacak hali olmaz ki.
Hı hı.
Bazen oluyor, hasta arıyor, bugün acil randevu istiyorum, çok kötü krizim tuttu.
Doğru. Ya.
Ben hemen o gün randevu müsait bile olsa hemen diyorum ki siz rahatlayın, bir ağrı kesicinizi, bir şeyinizi yaptırın, işte konuşuyorum ne ilacınız varsa, rahatladıktan sonra sakin bir gününüzde gelin diyorum.
Hı hı. O çok kötü bir şey. Yani o anda şey arıyorsunuz. Hani kimi arasam diye.
Çünkü bu ağrı kesici tedavi değil.
Evet.
Ben ağrının kaynağına yönelik tedavi yapıyorum.
Bu kalıcı bir tedavi peki. Yani 3 sene sonra ya...
Kaynağı düzelttiğiniz için kalıcı.
Ha tabii doğru.
Geri dönmez.
Doğru.
Geri dönmez. Yani yaşamınızda migren sayfasını kapatırsınız.
Hı hı. Peki şunu merak ediyorum. Bazı izleyici diyebilir ki evet benim migrenim var ama ben 2 gün bunu çekiyorum. Problem değil. Biz çünkü maalesef hapları o kadar böyle beşer beşer yutmaya alışan bir toplumuz ki bir problem yok, haplarımı da içiyorum diyebilir. Acaba bu ilerleyen zamanlarda daha büyük bir problem yaratabilir mi kendisine ya da bu kadar ilaç kullanmak da iyi bir şey mi?
İlaç kullanmak hoş değil bir yandan.
Hı hı.
Artı bir yandan da kaynak sadece migrene neden olmayabilir. Özellikle adet dönemi çekiyorsa o kadın hastamız, genç bir kız adet dönemi çekiyorsa ilerleyen dönemde hormonal bir dengesizlik ve hormonları bozan bir kaynak var anlamına gelir.
Hı hı. Hı hı.
İlerleyen dönemde daha da ciddi bir adet düzensizlikleri, işte kistler, miyomlar, erken menopozlar hepsi birlikte gelebilir. Yani o kaynak sadece migreni değil, beraber başka problemleri de doğurabilir. Zaten biz o kaynağı düzelttiğimizde bu nedenleri de ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
O anlamda tedavi çok önemli. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim şikayetler dediğimiz buzdağının su yüzündeki kısmıdır baş ağrımız. Onun buzdağlarını biliriz. Altı çok geniştir.
Of, tabii.
İlaçlar o buzdağının üstündeki kısmı ilgilenir. Ağrı orasıdır. Ben ağrı kesici tedavi yapmıyorum diyorum. Kaynağı düzeltiyorum. Nöral terapi o buzdağının altını yok eder. Buzdağının altını yok ettiğinizde zaten o şikayetler de suda kaybolur. Ama onu ilaçlarla bastırdığınızda o buzdağın altı şimdi migren yapar, yarın beraberinde başka bir hastalık yapar. Örnek olarak 40'lı 50'li yaşlarına geldiğinde, hani kadınlardan örnek vereyim daha yaygın olduğu için, tansiyonu da başlar o kadının. Yani bir sezaryen nedense ben onun 50'li yaşlarda tansiyon probleminin başlayacağını da tahmin ediyorum. Çünkü hep kaynakla ilgili bir tedavi yaklaşımı ve değerlendirmem olduğu için. Ama 40'lı yaşlarda bana geldiğinde hem migrenini çözüyoruz veya yeni başlamış tansiyonu da düzene sokuyoruz. Tek bir başına değil, bütünsel bir sağlık yaklaşımı, koruyucu hekimlik yaklaşımı nöral terapi.
Evet, genelde şunu merak ediyorum. Her migren hastası sizin tedavinizi, yani nöral terapi dediğiniz o tedaviden yararlanabilir mi? Çünkü yıllar yıllar siz benden çok çok daha iyi bileceksiniz ki Emel Gökmen. Tüm doktorlar sizin gibi meslektaşlarınız dediler ki migrenin tedavisi yok, işte alternatif ağrınızı azaltabiliriz ya da işte akupunktur dediler gibi gibi birçok yöntem söylendi ancak hep aslında bir geriye dönüyor. Her migren tedavisi içinde %99 ya da %100 evet başarılı olabileceğim diyor musunuz Emel Hanım?
Evet, diyorum.
O kadar da yani benim sizde duyduğum hiçbir şey yok bu arada.
Şimdi akupunktur da biliyorum ben. <laughs>
Sektiğiniz hiç hasta yok. Yani maşallah gerçekten de öyle.
Yani tek hasta hedefli çalışıyorum. Tabii ki bilimsel tıpta mutlak diye bir şey yoktur. Ama ben kesin her şeyi tedavi ederim demek bir hekim olarak yanlıştır. 10.000 tane hastayı yaparsınız, 10.001. de belki başka bir problem yaşayabilirsiniz ama mantık ortada. Migren nedenini ortaya koyuyorsunuz. Onu tedavi edecek, o nedeni düzeltecek bir tedavi aracınız da var. O anlamda baktığınızda tedavi edilememesi diye bir neden yok. Ancak ben her zaman, yıllar içinde de ben de deneyim geliştirdim bu alanda. Bir hastada tedavide birazcık yavaş gidiyorsam, sıkıntı yaşıyorsam o zaman neyi atlıyorum? Nereyi, nerede kaynak var orayı düzeltemiyorum. Sürekli bunun üzerinde çalışıyorum ve bu anlamda tedavi edilemez diye bir şey yok ve gerçekten de çok iyi sonuçlar alıyorum. Bu beni meslek olarak çok mutlu ediyor. Yani özellikle çok ağrılı hastalarda biliyorsunuz yani.
Peki. Diyorum size, yani bunu ekranda da sunucular da çok rahatlıkla ben Emel Gökmen sayesinde tedavi oldum diyen de birçok insan var zaten. Bu da tabii çok hoş bir şey sizin açınızdan. Sizin açınızdan da bizler açısından da, çünkü hani gerçekten tedavisi yok denilen bir hastalığın tedavisinin olduğunu bilmek güzel bir şey.
Çok güzel.
Peki şunu merak ediyorum. Her baş ağrısı da bir migren midir? Yani her baş ağrısı çeken kişiye de senin migrenin var diyebilir miyiz?
Her baş ağrısı migren değildir.
Ama zaten ben klasik migren sınıflamasında da bakmıyorum. Migrenin kaynağına baktığım için her baş ağrısının kaynağına da bakıyorum. Baş ağrıların çok %3-4 gibi bir kısmında beyinde bir problem vardır. İşte damar problemi, tümördü ve benzeri şeyler. Diğerlerinin hepsinin kaynağı beyin değildir. Kaynağı vücuttan gelen olumsuz uyaranlardır. Yani baş ağrısı ne tipte olursa olsun, gerilim, migren, cluster dediğimiz migren tarzı, nevraljiler, ne türde olursa olsun hasta bir şikayet yaşıyorsa bunun altında ne yatıyor bakıyorum ben ve onu düzeltiyorum, şikayet de düzeliyor. O anlamda yani zaten gerilim baş ağrısı, migren, bir de çok uzun süredir çok yoğun ilaç kullanımına bağlı günlük süren baş ağrısı dediğimiz ilaç kullanımına bağlı baş ağrıları da var. Hepsi birbirine giriyor hastalarda. Çok önemli değil. Ben onlarda ilaç tedavisi yapmıyorum. Kaynağı düzeltimde, vücut düzenlendiğinde zaten bütün problemler de yoluna giriyor. Hasta sağlıklı hale geliyor.
Peki yine şunu merak ediyorum. Bizim halk arasında hurafelerimiz vardır biliyorsunuz. Şimdi migrenle ilgili bir tanesi şudur. Doğum yaptıktan sonra, normal doğumdan sonra çok azalır.
Düzelir.
Doğru mudur?
Çok doğru.
Doğru.
Mantık şöyle, normal doğumdan sonra azalır.
Hı hı.
Eğer hormonal bir altyapı varsa doğumda hormonlar bir anlamda tavan yapıyor. Bütün hormonlar, binlerce kat artan hormonlar var ve o dengesizliği normal doğum vücudu yenileyen bir yapısı vardır. Hormonlar bu kadar bir yenilenme ve değişimden geçtikten sonra o dengesizliği vücut düzenleyebiliyor.
Peki.
Ama normal doğum, sezeryanda.
Sezeryan tam tersi galiba.
Tam tersi bazı hastalarım var ki 30'lu yaşlarda falan migrenim başladı dediğinde benim ilk sorduğum soru sezeryan mı oldu, kürtaj mı oldu, spiral mi taktırdı?
Söylediğinizden anladım.
Hep bunları sorarım. Çünkü bozan odur. Yani bazılarında öyle olur ve gerçekten de hani normal doğumu şiddetle tavsiye ediyorum. Sadece migrenlerin artmasından öte genel vücut sağlığı açısından fibromiyajilerde de öyledir. Ben sezeryan sonrası hayatı kararmış kadınlar biliyorum. Yani çocuğuna bakamayacak duruma gelmiş kadınlar var. Çok az tabii ki migrene göre ama bunu yaşayan bilir ve gerçekten de o anlamda normal doğum diyorum. Kadın doğumcularımız biraz zorlansa da Avrupa ülkelerine göre biz çok fazla sezeryan uyguluyoruz.
Evet.
Ben çok ileri yaşta normal doğum yaptım. Yani tabii yani 39 yaşında normal doğum yaptım, hiç de sorun değil ve çok da tavsiye ediyorum.
Öyle mi? Ne güzel maşallah.
Özellikle yine yani hani konu çok farklı bir noktaya geldi ama ben
Yok yok ama şimdi kişisel yaşadıklarımız çok önemlidir.
kadınların sağlığı için hep şunu söylüyorum.
Tabii.
Yani ağrıdan korkarak sezeryana dönmek, ağrıdan korkarak ameliyat olmak ve büyük bir ameliyatın sıkıntılarını çekmek.
Normal değil. Hı hı.
Öyle bir şey ki normal doğum yaptığınızda, doğumu yaptığınız anda ağrıyı unutuyorsunuz.
Öyle olmasa dünyada kadınlar tekrar tekrar doğurmazdı. Bütün dünya kadınları binlerce yıldır doğuruyor.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz yani bu şekilde.
Neyse konu buraya geldi ama yine de buradan bir doğru mesaj verelim.
Ama yok yok yaşadıklarınız, evet yaşadıklarınız da çok önemlidir. Hani <laughs> Nasrettin Hoca'nın bir deyimi vardır yani damdan düşene sormak kimi zaman çok daha doğru oluyor.
Tabii çok kadınlar için çok önemli. Sezaryen bir kesi bütün o bölgedeki enerji değişimini de sağlıyor. Bazen soruyorlar normal doğum yaptınız nasıl böyle vücudunuz? Yani doğum yaptınız nasıl? Sezaryen yapsaydım böyle olmazdı. Vücut toplamazdı kendini.
Çok incesiniz bu arada. Belki hani göremeyenler olabilir.
Yok, o anlamda söylemiyorum.
Ben açık açık söyleyeyim doğru ama.
Yani o göbekteki sarkmalar, toplamamalar, hani ben kadınlara cazip gelsin normal doğum diye söylüyorum.
Yok hayır bunu söylemek için tabii tabii tabii. Doğru şimdi tabii kendi branşınızla ilgili.
Benim hastalarım azalsın yani daha migren artmasın.
Doğru tabii böyle bir insani yönle de aslında böyle bir mesaj yapalım.
Tabii. Hekimlik olarak bizim görevimiz o yani.
Tabii. Tabii. Hipokrat yeminin en önemli unsuru da bu zaten. Şunu merak ediyorum. Bir de bir başka hurafe ama doğru mudur değil midir? Tabii ki işin uzmanından Emel Gökmen'den öğreneceğiz doktor konuğumuzdan. Şunu da merak ediyorum. Yaş ilerledikçe migren ağrısı geçer mi?
Menopozla geçer mi?
<laughs>
<laughs> Menopozda bazıları geçer. Aynen. Şimdi hormonal migren dediğimiz migren tipinde adet dönemlerindeki hormon iniş çıkışları atağı tetikliyor. Yani bu şey gibi artık lodos tetiklerken iklimde lodosun kalkması gibi bir şey. O iniş çıkış kalkınca o tetikleme de azalıyor.
Ha, anladım.
Ama her hastada geçecek diye bir şey yok. Çünkü o yine altyapıdaki problem, o tetiklenme azaldığı zaman düzene girebiliyor ama bir kısmında aynen devam ediyor. Hatta artanlar da nadiren olabiliyor.
Peki genel anlamda kaçlı yaşlarda tedaviye daha çok size geliyorlar? Yani şöyle bir baktığımız zaman şimdi onu diyeceğim.
Her yaş var, çocuk var,
Acaba çok fazla hani 18'den önce de başladı mı?
80 yaşında var, yapılır. Benim çocuk, zaten çocukluk çağı migren çok fazla var. Ama tanı konulamaz.
Okul çağı da çok etkiliyor tabii.
Okul çağında var. Ama genelde tanı konulamaz. Çünkü çocukluk çağı migrenler daha böyle klasik migren ağrı tipinde değil de mesela bulantı kusma ataklarıyla seyredebilir.
Hmm.
Ben kendim hep örneğimde ben çocukluk çağı migrenimin olduğunu ben nörolog olduktan sonra anladım. Çünkü hep kötüleşirdim, bulantım olur, kusma, annem karnını üşüttü, karnını üşüttü.
Aa.
Kasaba doktoru gelir, işte şey yapar, ben bir gün çok kötü yatardım, kusmalar, böyle çok kötü olmalar ve çocuk kendini çok ifade edemiyor. Sonra anladım onlar çocukluk çağı migreni. Benim çok çocuklarım var ilkokula giden. İlkokul öncesini çok tedavide biraz zorlanıyoruz. Çünkü onlara ilkokul öncesinde ben iğne yapmıyorum ama onlarda da yapabileceğimiz şeyler var. İlkokul çocukları falan var benim. En çok sevdiğim hastalar da onlar. Çünkü o yaşta engelliyorsunuz.
Doğru yani o yaşta engellenecek ve hayatının sonuna kadar hiçbir şekilde böyle bir migren problemi yaşamayacak mı?
Evet. Tabii.
Ne kadar güzel. Kalıcı çözmek de çok önemli.
Güzel. Tabii yani çocukluk çağında en çok neden bademcik iltihabıdır. Aynı zamanda kışın sürekli bademcik iltihabı olmaktan da kurtarıyor. Çünkü onun temelinde de oradaki sinirlerde bozukluk yatıyor. Hem onu düzeltiyorsunuz hem migrenin kaynağını düzeltiyorsunuz. Birçok çocuk hasta ama onlarda bile o kadar çabuk cevap alıyorum ki 2-3 seansta da cevap alıyorum, bitiyor.
Ne kadar önemli bir şey.
Çocuklar çok daha kendini çabuk yeniliyor çünkü.
Peki bu sizin tedaviniz aşağı yukarı ne kadar sürüyor ve kişiden kişiye değişiyor mu? Yoksa herkes de prototiptir, mesela 6 seans, 7 seans mı diyorsunuz?
Değişir. Şimdi ortalama seans sayısı 10 gibi geçer nöral terapide.
Nasıl?
Bu Avrupa çalışmaları da böyledir.
Hı hı.
Yani çünkü nöral terapi 80 küsur yıllık bir tedavi.
Aa, öyle mi? Ama bizde Türkiye'de ne kadar zamandır uygulanıyor?
Tabii tabii. Çok yeni, çok yeni son yılları.
Değil mi? Sizinle duydum zaten, başka kimseden duymadım.
Yok, yapan çok az sayıda hekim var daha ama çok yeni.
Yani ben duymadım. Hani bu benim eksikliğim tabii ki, mutlaka vardır.
Yok yok, çok az sayıda olduğu için çok haklısınız.
Hı hı.
Yani bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar neredeyse.
Evet, dolayısıyla bana ulaşan da bir tek sizin adınızdı. Emel Gökmen diye biliyorum doktor kimliğiyle.
Tabii hani tabii ben nöral terapi öğrenmeye kalktım da meslektaşlarım hepsi delisin dedi. Çünkü bilinmeyen bir şey ya, çok anlamsız geldi ama bu bilim dalı yurt dışında, hatta ana bilim dalı. Yani yeni bir yöntem de değil. Sadece bir ekol farklılığı diyelim.
Ne kadar zamandır uyguluyorsunuz?
Benim 4 yılı geçti.
Bayağı da uzun bir süre aslında.
Uzun süredir yani spesifik uyguluyorum.
4 senedir hiç geçmeyen var mı? Bunu çok böyle dürüstçe soruyorum.
Şimdi şöyle olabilir. 4 senenin çalışmalarını bir geriye dönük retrospektif dediğimiz çalışma döküm yapmak istiyorum ileriki yıllardaki kongrelere bütün kartlarımdan ama hastaların hepsi benim aklımda. Çok az sayıda tedavide devam edemedim. Sonuna kadar gidemedim hasta var.
O başka bir şey, onu değil. Tedavi tamamlanıp da cevap vermeyen önemli.
Onlar hani
Çünkü hani bazı problemler olabilir.
bitiremediğim hastam var.
Onlar başka.
Bir tane bitiremediğim hastam var. Hala uğraşıyoruz. Kaç yıldır devam ediyoruz. Hala çok değişti, azaldı ama bitiremediğim bir hastam var. Yani çok dost olduk artık zaten.
Yazık, o da kendini şanssız görüyordur yalnız. Siz hani 100 vakanın bir tanesi olunca o
Yok, şimdi onu da çözdük, çözeceğiz yakında.
çözecek.
Yani şimdi <laughs> ama yani gerçekten hani çok az sayıda tedaviden de ayrılan olmuş olabilir ama bu çok çok yani o kadar spesifik, o kadar çok hasta üzerinde çalışınca ama ben şunu söylüyorum, daha önceki programlarımızda da yer alanlar oldu.
Çözünce yine gelip bize anlatın, olur mu? Onu da çözdük, şöyle oldu diye. O başka bir şey.
Akupunkturun da migrende yeri var.
Tabii.
Ama şu migrenin üst regül düzenlemesini yapar, kaynağına yönelik değildir, onun çözemediği hastalar da vardır.
Hı hı.
Yani ben akupunkturu da biliyorum o anlamda.
Var.
Bazen hastalarım soruyor yani şehir dışında başka yerlerde bir şekilde nöral terapiye ulaşma şansları yok. O zaman söylüyorum akupunkturu deneyin ama geçmezse hiçbir zaman moral bozmayın. Eninde sonunda bunun bir çaresi var. Akupunkturda yani bazılarında geçiş sağlayabiliyor.
Hı hı. Evet, onu bilmek bile güzel. Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için.
Rica ederim.
Tekrar iyi bayramlar diliyoruz sizlere.
<laughs> Sizlere de.
Çok çok sağ olun. Bu bayram gününde de tabii hayatınızı bayrama çevirmek için de her zaman söylüyorum. Öncelikle tabii ki ağrılardan kurtarmak lazım.